Arkadaşlar şu an konuşamadım. Genzime bir şey sıçradı. Galiba. Merhabalar. Bugün Adana vlogumuzda son günümüz. <laughs> En son kahvaltı günümüz. İlk geldiğimiz günden beri sadece bir çeşit diyorduk da bugün gidiyoruz ya sevincinden herhalde. Bayağı bir çeşit yaptı. <laughs> Desem de yalan olur, ağzım yumulur, gözüm kayar, bir şey olur. Az önce konu... Ya niye herkes kamerayı açınca susuyor ya?
Ne yapalım?
Kamera mı?
Ee, kod adı köpek balığı olan bir arkadaş var. <laughs> Onun bir sürü takipçisi ve zaten seveni hayranları var. Konuşur musunuz? Vallahi ses tonu bile normalde böyle değil. Nasıl değişti ben anlamadım. Neyse devamını sonra çekeceğim. Görüşmek üzere. Giray.
Efendim.
Ne yapıyorsun?
İyiyim, sen ne yapıyorsun? Ben bulaşıkları yıkıyorum.
Bulaşıkları mı yıkıyorsun?
Evet.
Bakayım bakalım nasıl yıkıyorsun. Oo, bayağı da güzel yıkıyorsun. Başka ne yapmayı seviyorsun Giray?
Boyama yapmaya. Bir de dede bakamaya.
Kitap okumayı seviyorsun.
Evet.
Hangi kitaplar okuyorsun? Siyasal kitaplar falan okuyor musun?
Evet.
Politik de.
Ona da.
Politik kitaplar da okuyorsun. Kardeşlerin nerede? Kaç tane kardeşin var?
Üç tane. Bir Mia, bir Emi.
Peki sen en, en büyükleri misin?
Evet.
Abi misin sen?
Evet.
En çok hangisini seviyorsun?
Emi ve Mia'yı.
İki, İkisini de seviyorsun.
İkisini de. Evet.
Ba- Bize masal anlatır mısın?
Anlatmam.
Peki ne anlatırsın? O düşer, şuraya da yıka istersen.
Hiçbir şey anlatmam.
Hı, orada.
Anlatmam hiç.
Yani olabilir.
Çünkü açamıyordu artık.
Ne oldu?
Açamıyordu.
Ha. Bir dakika. Sana başka vereyim mi? Onu yıkadın şimdi. Başka vereyim mi yıkayacak?
Ya kapatıyordum ya.
Tamam. Oradan da onu aç o zaman. Bayağı suyu açtın. Ay kırılır şimdi o. Hala kızar.
Şimdi kapat.
Ellerini şimdi yıka. Şu tarafa gidelim. Hadi bize oyuncağını göster.
Ne olacak?
Şurada oyuncaklarım var ya.
Anne nerede?
Hadi yıka ellerini bir dakika. Bir yıka. Bir daha geliriz buraya.
Bulaşıkları yıkayacağım.
Evet. Bulaşıkları. Şimdi arkadaşlar merhaba de.
Arkadaşlar bir var.
Hadi aşağı in. Aşağı in. Çabuk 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 çabuk.
Evet. Hadi bize göster.
O benim mesela oyuncağım.
Evet.
Şöyle araba oyuncağım.
Hı.
Böyle kayıyoruz.
Seviyor musun?
Böyle açıyoruz. Burada da şey araba var. İşte böyle bir oyuncak. Bak böyle.
Aa, çok güzelmiş.
Bir oyuncak. Ve işini
Çantandaki çikolataları da gösterelim mi? Şunları da bir göster.
bakayım arkadaşlar ne var var.
Neler varmış?
Bir bunlardan varmış.
Nasılmış o çi- Bir, bir ye bakalım nasılmış tadı?
Bunlar neydi ya?
Güzel mi?
Hı.
Sence güzel mi?
Hı hı. Bakın arkadaşlar.
Evet.
Bunları biliyorsunuz mu bak.
Diğerini de göster.
Hı.
Ay.
Bir de poşetime bakın.
Bakalım neler var.
Veriyor.
Aç bir, gözükmüyor. Evet, bir sürü çikolata mı varmış burada?
Hı hı.
Şeker. Bunları A P pazarından aldık. Değil mi?
Evet.
Dün ne yaptık biz? Çok eğlendik değil mi?
Evet.
Yemeğe gittik.
Evet.
Yemekte ne yedin sen?
Hamburger ve pizza.
<clears throat> Peki gezmede nerelere gezdik?
Cevaya geçtik. Kifatetçivaya geçtik.
Şimdi bize ne göstermek istersin arkadaşlarına?
Ee, Donanın odamına göstermek isterim.
Başka?
Bir de ee, Osman abinin odasını bir belgesel.
Hadi gidelim mi o tarafa?
Evet.
Hadi koş o zaman.
<laughs>
Evet gel göster şimdi arkadaşlar de.
Bu da Osman abinin de iki sarayı.
Evet.
Baksana sen. Koskocaman bir
Seviyor musun bunda oynamasını?
Evet.
Ne oynuyorsun?
Ateş bize.
Aya başka?
Hamburger pizza oyunu.
Başka bize bir şeyler göstermek ister misin arkadaşlarına?
Evet.
Bir videoya bak. Merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar.
Şimdi kapatalım mı? Sonra gene görüşmek üzere.
Kapatma.
Ne göstereceksin?
Donanın odasını.
Burada da böyle robot köpeğimiz var.
Bu anne. Evet, robotumuz şu anda. Gönlümüzün efendisi bunun adı.
Burası da Tonana'nın odası işte. Bu da araba anahtarı. Ama altında ateş açıyor.
Evet. Evet.
Ve de bu da bunun bir de kiyasaki boyama tabi. İşte arkadaşlar. Ve de bir
Bu Kral Şakir boyama kitabını nereden aldın? Dün annen mi aldı?
boya. Evet.
Yaptığın resmi göster.
Burada yaptım resmim. Bu oyunda bunlar bir ses. Bu da benim.
Evet. Tanıt, ne yaptın? Ne çizdin?
Oyun da çizdim ben. Ve arkadaşım.
Bayrağı kırmızı, bayrak kırmızı boyanır değil mi?
Evet.
Gösterir misin bize bayrağı?
Bak. Bu da oyun bak koyucu.
Evet.
<laughs>
Kapatalım mı artık?
Kapatmayın.
Ne göstereceksin?
Tamam bey. Bu da bu böyle tonanın odası. Dur Marco'nu göstereyim.
Tamam.
Kuvveti ya da.
Başka?
Kuvvetimiz de bu. İşte gördünüz mü?
Ney bu?
Kuvvet o zaman.
Kocaman küvet mi?
Evet. Şimdi tonanayı göstereceğim.
Dur yavaş ol. Evet.
Kayamaz ki.
Mesela ticaret hukuku falan var.
İşte bu da tonana, bu da şans.
Kaçıncı sınıfta seçiyorsun? Ee,
Evet.
Bu da nana, bu da şans.
dörtte galiba seçiyorsun. Beş sene yok.
Şansı gösterir misin?
Bak.
Tanıtır mısın?
Bu dört yıllık.
Böyle.
Hazırlık şeyi yok bunun.
Ha.
Bu dört yıl yani okuyor.
Şans.
Yok, yine beş yıl olmuş zaten.
Ocu. Hadi konuş Şans'la.
Daha mezun olmadı zaten.
Şansı sev de
Şans
Bu sene dördüncü senesi
göstersinler.
merhaba.
gitti İstanbul'a. Geri evi de duruyor öyle dayalıyor şöyle duruyor.
Bu da tonana.
O da Duana. Değil mi?
Ee, Şey oldum dedi yani hani e, ben dedi uzaktan eğitimle
Şimdi kapatalım mı?
Sıraya şey göstereyim.
dedi yani yapacağım internet üzerinden.
Çektim. Orayı çektim.
Zaten öğretmenler canlı çekiyorlarmış
Halacığı da çektim.
Tamam.
sınıfta. Kendilerine
Arkadaşlar görüş...
Kapat.
yayınlıyorlarmış canlı şekilde.
Görüşürüz. Kapat.
Biz dedik git oğlum işte gene en azından bir adliyeye gidersiniz
Abone olmayı unutmayın de.
Abone olmayı unutmayın.
de hocalarla bir şey yaparsınız. Yok.
Görüşürüz.
Görüşürüz.
Mesela.